Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Subaşı. Bugün pardus on dokuz nokta iki yükledik bilgisayarımıza. Türkiye'nin işletim sistemi Pardus. Pardus e, mağazayı merak etme, eden e, arkadaşlar için bunu yükledim. Şöyle konuşma bölümüne bakalım neler varmış. Şöyle hepsine bir göz atalım. Konuşma bölümünde gördüğünüz gibi bunlar var. Geliştirme bölümünde bunlar mevcut. Eğitim bölümünde oyun bölümü, grafik bölümü, internet bölümü, müzik bölümü, ofis bölümü, sistem, video bölümü, harici olarak diğer bölüm. Ee, kurmak isteyen arkadaşlar e, bunlar vardır. Tabi genellikle e, birçok arkadaşımız oyun için kuruyor. Sistem mevcuttur arkadaşlar. Birçok oyunu da kurabiliyorsunuz. Online de oynayabiliyorsunuz bazı oyunları. Bazı oyunları desteklemiyor. Tabi bu e, kötü yanı. Ama Pardus inşallah ileride bütün her şeyi destekleyecek. Umuyoruz. Pardus işletim sistemi inşallah bunu yapacak. Tüm bilgisayarlarda olması dileğiyle. Çünkü çok az bir yer kaplıyor. Yani pardus on dokuz nokta iki yeni güncellemesiyle birlikte geldi zaten. Çok güzel bir işletim sistemi. E, düşük bilgisayarlarda daha da çok performans veriyor. Daha güzel oluyor düşük bilgisayarlarda. Yani umarım kendini geliştirir. Biz bekliyoruz. Bazı kurumlarda kullanılmaya başlandı. Askeri olsun, okul olsun, e, Pendik Belediyesi olsun. O da kullanmaya başlamıştı en son bildiğim. Umarım yaygınlaşması umuduyla. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.